Öl artık. Bence bu sonuncuydu ya.
Hoş geldin Ferdi, teşekkürler klip için. Buradan sıkan nereden sıkıyor ya? Burada biri daha mı var acaba? Gitmedi mi? Evet. Çok yedi. İyi kafa yedi de düşmedi ya. Fener bilmiyorum bir şeyler olmuş. Ben çok futbol takip eden biri değilim. Nereye kaçıyorum kanka? Ya ayıp yani, öyle kaçıp gitme var mı lan? Lay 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 lay. Bence School değil, aman School diyorum. Toki değil de Rozhok daha etkili olacak. Rozhok'a gidelim biz. Evet, Toki'de çok yatıyorlar, o yüzden sevmiyorum. Rozhok'ta yine yatmıyor hani adam. Yatsa da küçük binalar görüyorsun bir şekilde. Ama Toki'de adam yatıyor abi, bekliyor da bekliyor. Ta ki o binaya girene kadar. Giriyorsun, arkandan vuruyor. En sinir olduğum oyun tarzı. Ya burada adam yatsa bile illaki bir yerden gösteriyor sana, küçük küçük binalar olduğu için. Nereden sıkıyor lan o?
Mesela şu an büyük ihtimal burada 1-2 kişi kaldı. Onlar da yatıyor yani. Mesela. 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 Aynen öyle. Aynen öyle. 10 dakikada bir kill alıyorsun. Dediğin gibi çıkmıyor da. Bunlar nereden çatışıyor abi ya? Buraya evleri kırmızı evin sağ. Oradan ses niye öyle farklı geliyor o zaman bana? Bana şuradan geliyor ses sanki ya. Ben mi yanlış duyuyorum? Bak buralarda da yatan vardır eminim. Birazdan sıkar. Gördü. Oğlum ne var elinde senin ya? Bunun elinde ne var abi? Bu arada nasıl skaladım ben onu ya? Dibinde adam var. Tüh be, bunun çatısına çıkılmıyormuş. Kendine çok iyi bakıyorsun kardeşim. Oo, burada bayağı yatan var abi. Buranın içi full doluymuş da kimse sıkmıyormuş. Birbirini bekliyormuş herkes. Ya şu binada ya da şu binada biri var. Yatıyor ya. Bana çatılı bir yer lazım ya. Burada sağlam fight dönmüş ya. Biz geç kalmışız buraya. Aynen oralarda bir yerde zaten ya büyük ihtimal.
O bu bölgede bir yerde. De geri çekilmiştir bence. Yani de şuralarda var. Giden arabayı sıktı. Tepede dur kanka. Tepede dur kanka. Hı? Beklemem ya. Kankam. Hadi. Hadi. Nereye sıkıyorsun oğlum? Şu arabaya biri gelse şöyle vursak. Şuradaki gelir bence. Bir arkadaki gelir alır. Ah! Ah! Bittin oğlum sen. Sen bittin oğlum. Bak sana öyle bir tuzak hazırlayacağım ki şimdi. Bilerek sıkmayacağım sana. Arabaya binene kadar. Gördün değil mi ne yaptığını? Ya ayıptır ya. Al. Nasıl oluyormuş? He, nasıl oluyormuş? Abi resmen kilimi çaldı ya. Bekledim, adamın hareketlerini izledim. Hani nasıl sağ sol yapıyor. Tam vallahi sıkacağım. Ya abi ya. Ya konuşmuyorum ben ya. İyi yedi. İyi yedi. KNT'ye düşersin. KNT'ye düşersin. Hop. Hadi be. Kaçırdım. Geç kaldım. Ya abi ya. Kilimi çaldı ya. Ben 8 sayarım bu kili. Yaptı. Ayıp abi. Resmen yani. Şeytan dedi ki şuraya bak dedi. O adam oradan çıkıp şuradaki loot'a takılabilir dedi. İçimden öyle geçirdim dedim. Bu loot'u illaki biri lootlar geçerken. Abi döndüm. Aa dedim ne güzel adam orada, hareketlerini izleyeyim, kaçırmayayım. Çünkü kaçsa daha vuramam. Ya bu sıktı vurdu ya. 7 tane kit niye var lan bende? Pekala 402 bomba 5 flash çok 3 tane yeter. Alırız yine yolda. Gıcıklık değil mi lan? Bekledim arabaya binmesini. Ayıp ya. Ya öyle kill mi çalınır? Bu arada buradan gidersek bizi vururlar. İkinci alan henüz. Kesin köprü yapısı atmışlardır. Biz şuradan gidelim.
Aa 3x almadım ben hiçbir yerde. Görmedim gerçi herhalde ki. Görsem alırdım galiba. Tepe dolu mudur ya? Alan çok kötü. Hayır hayır hayır, taklatma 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 taklatma, atma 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 oyun atma. Bu da güzel. Ya koltuğu düzeltiyordum. Zaten bahane arıyor taklatmak için. Oyun. Araba da yok. Sanırım öldük diyecektim. İşte bu. Ya orada riskli ama ya. Evlerde kesin biri var. Çıkar sıkar diye bekliyorum ama hala çıkmadı. Şura bence bir tık iyi şu anlık oynamak için. Evlerde biri olması lazım ya. Burada yatıyor, bekliyordu. Alan gelince çıkmayayım hemen diyordu. Öyle biri yok mu? Normalde olması lazım. Herhalde bu kadar da yatmaz ya olsaydı. Burada bu evlerde de kesin birileri vardır. Bak burada dolu. Şu evlerin arkası ya da evin içi. Orada dolu ya. Strong. Bir alan kapansın ona göre oynayacağım. Bir arka gelen gelsin. De bana 3x lazımdı. Burada bir ellerim terledi ya. Şey yapmam lazım. Şurası iyi mi? İyi.
Hadi yok mu koşan şuralardan? Abi bu evler niye boş ya? Çok garip. Yanıyor eller. Abi alanı yine çok kötü çekti ya. Burada nereye oynayabilirim ki ben? Şuraya oynasam. Şöyle dönüp. Oradan alana sahile girerim. Sahilde sıçtım. Arkadan oynasam şuralarda yatanlar bırakmaz beni. Yine sıçtım. Ana adam mı? Şu an yer bulmam lazım. O yüzden oynamıyorum. Kulübeler oynasam. Burada kulübe vardı sanki. Göremiyorum. Bir tepe var ama bu tepe hem sağlı hem sollu öldürür bizi. Abi yine en mantıklısı sollu oynamak bence ya. Şuralarda kavralacağım bir yer var mı? Arkamdan illaki koşarak gelenler olur. Gaz dışı. Ama sanki burada bir tık oynarım ya. Açık ama bilmiyorum, burada daha mantıklı geldi bana. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl ya? Aa, hiçbiri değmedi. Alan çok mu vuruyor?
Abi o adama nasıl bir tane bile değmez ya kar? Peki alanın bizde olması şu an. Şuradan bir kişi daha gelir mi ya? Gelir ya. İşte burada kavrum yok. Çok kötü şu an. Şuna oynayacağım ben. Şurada oynasam. Burada da burayı açıyorum. Tepeden biri görse tek atar. Ama oradan daha iyi bence. Nereye oynadı ya? Kulübeye oynamış olabilir mi? Şu adamı kaçırdım ya. Aa, oradasın. Hadi. Hop. Aldın eğimi. Hop. Hop. Sıktın. Sıra bende. Hop. Onu arkaladılar. 3x'im olmaması çok kötü. Yerde yatıyor. Kesin yerde yatıyor. Bak bak. Görünmese beni görecek. Beni görse vuracak büyük ihtimal. Ama bilmiyorum ya. Değişik oynuyorlar. Bana kafa geliyor. Git, şu an uğraşamam seninle. Arkanın beni görmesi çok kötü oluyor şu an. Bu adam beni rushlayacak bu yüzden. Ay, arabayı çekmedik biz, unuttuk ya. Bu adamın çıkması lazım oradan. Bana oynamadan. Bak geliyor. Şuna sık ya. Hani bana sıkıyor ya. Şuralarda bir yerde o.
Son 38 saniye yeleğim kırık. Bundan yelek çekerken beni vururlar mı? Ve buradan yardımcı önümde coverlık yeri hazır mı? Evet, işte bunu diyordum ben. Keşke smoke atsaydım. Adama belli etmeyeyim mi diye düşünürken. Ah be, çok iyi gidiyorduk ama ya. Son 2 idi. Abi yeleğim korkuttu beni ya. Oyunu satmak istemedim yelekten dolayı. Çünkü bir mermiye gidecekti yelek. Güzeldi ya. İyi gidiyorduk. Hayırlı geceler Benhur, hoş geldin. Abi smoke yine de atacaktım ya. 4 tane smoke vardı. Yol da yapardım kendime. Öne geçerdim. Sonra bunlara ikisine de oynardım ben ya. Yeleği de alırdım. Ya dedim belki unutmuştur beni. Bakmaz. Adam bekliyormuş ya. Aynen ya. Aşk acısıyla gelmeyin demişsin. Manitle aramız kötü. O yüzden geldim. <laughs> Olsun, gelin, sıkıntı yok. Konuşuruz. Hiç problem değil. 1v1 kalın. Ben ikisini de alırdım bunların bu arada. Yani 12 kill'le bunu winlerdik biz. Orada benim hatam ya. Smoke'tan yol yapacaktım. Geçerken de yeleği alıp devam edecektim. Hadi onu yapmadım diyelim. Yeleği aldım. Lan kit de çekeyim dedim. 3 kit belki yetmeyebilir. Ne olur ne olmaz dedim. Orada yedim mermiyi. Kit çekmesem yine vuramazdı beni büyük ihtimal. Yardıracaktım orada. Güzeldi ama ya, olsun. İyi maçtı. Benim hatam yüzünden öldük. Orada yapacak bir şey yok abi. Doymadım. <laughs> Biraz öyle oldu. Neyse sevgili YouTube. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.